Allah ne oluyor ya? Kim bu saatte böyle arda arda arayan? Ah bak yine arıyorlar. Tövbe estağfurullah. Üf, daha yeni uyandım. Gözümü açmamla telefon çalıyor. Alo. Mike neredesin? Saat 3 oldu. Sen kimsin? Emma ben daha bile sen kimsin diyor. Nerede kaldın? Güya 2'de buradaydın. Saat 3'ü 10 geçiyor. Hadi gel artık. Pupi bile burada. Pupi bile orada mı? Pupi ne ara geldi ya? Mike geliyor musun? Gelmiyor musun? Geliyorum. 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 Tamam. 2 dakika oradayım. 2 dakikayı bir saniye bile geçerse evini basarım. Tamam geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah'tan birazcık geç kalmışız. Ne olmuş ki yani? Ne olmuş? Bir saatcik. Allah'tan kıyafetim hazır zaten. Bunları da hiç anlamıyorum yani. Bir saatcik geç kalmışız. Şöyle yapalım. Kamera burada. Evet. Hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Mike. Bugün TOCATUBERLARLA İFTAR çekeceğim. Yani iftar vlog çekeceğim. Biraz konuşamadım pardon. Dediğim gibi iftar vlog çekeceğim. O zaman videoya geçelim ama geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Allah yetiştim sanırım. Koş koş öldüm ya. Kolay gelsin. Sağ olun. Hadi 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 geç kaldım ya. Beni öldürecekler kesin. Merhaba. Hoş geldin Mike Bey. Sonunda gelebildiniz. Birazcık geç kalmış olabilirim. Birazcık. Ama bak tam 2 dakikada burada oldum. Aynen tam 2 dakikada. Her neyse Mike. Daha hem erken değil mi ya? İftara daha 3,5 saat var. Ne yapacağız ki bu 3,5 saatte? Boş boş ya yatabilirdik mesela. Erkenden gelmenin bir anlamı yok bence. Nasıl bir anlamı yok ya? Voleybol falan oynayalım. Hadi ya bir şeyler oynayalım. Tamam yakar top oynayalım o zaman. Tamam bana ne kadar ağırmış ya. Sonunda itebildim. Sırf oynayacağız diye şu hallere girdim ya. Ya hadi hadi çok konuşma. Hadi git top al da gel. Buradaki toplarla oynayamayız. Tamam o zaman paslaşma gibi bir şey oynayalım. Yani mesela ben diyorum ki Emma atacağım. Emma tutamazsa düşür, elenecek yani. Herkese bence uyar. Bence de uyar. O zaman ben şuradan cüzdanımı alayım, top alıp geliyorum. Heh, her neyse. Şu şey topundan alabilir miyim? Şu üstteki toptan. Tabii. Ne kadardı? 50 lira. Şöyle kart olacak. Tamamdır. Bir saniye ben hemen çekiyorum. Buyurun. Teşekkürler. Rica ederim. Güle güle kullanın. Aldım. Bekleyin bir saniye geldim. Şimdi ben de şöyle geçiyorum. O zaman ilk ben başlıyorum. Bir saniye. Heh. O zaman ilk ben başlıyorum. Bir daha güzel oldu. O zaman başladım. Sweet, Justin, Vanessa, Emma, Kavo, Kavo, Allah, Allah ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Kedrick, ya Kavo ne yapıyorsun? Justin, Emma, Mike, Lily, Sweet. Ya niye ikide bir bana atıyorsunuz? Kedrick, Kavo, ya Kedrick ne yapıyorsun ya?
1-0. Oh. Aa, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Allah. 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 Ya. Aa, ya of. Of ya, ben oynamıyorum. Ya atamadın işte ya. Justin atsana artık. Başlayalım o zaman, düşüren kaybeder. Tamam. Aa, of ya, kaybettim, sen kazandın. Yes be, ben kazandım, ben kazandım. Kazandım arkadaşlar. Evet Vanessa kazandı. Tamamen kendi emeğiyle. Yani. İyi o zaman, tebrikler Vanessa. Aa, sarmalar çok güzel duruyor. Kim yaptı ya? Çok güzel. Tadına bakmak istiyorum bir an önce. Ben yaptım ve dur orada. Orucun bozulacak şimdi. Geç bakayım şöyle, geç. Geç, aferin. Ya ama ben bundan şimdi yiyemeyecek miyim ya? Çok güzel gözüküyor ya. Şu içi peynir dolu şey. O da mükemmel duruyor. Onu kim yaptı? Onu da ben yaptım. Ya çok güzel. Azıcık bir tadına baksam. Ya Mike dur, saçmalama. Orucun bozulacak. Ya ama ne bileyim, hepsi çok güzel duruyor. Şu patatesli şey gibi. Yani baksana, o patatesli mi artık neyse, o çok güzel duruyor. Onu da ben yaptım. Şu, onu da ben yaptım. Ya ben de şey, bu arada herkes öyle deyince ben yaptım ben yaptım deyince ben de her an ihtiyaç olacak şeyler getirdim. Göstereyim hemen bir saniye. Emma lütfen dondurma çıksın ya. Dondurmayı çantama mı koyarım Mike? Ya ne bileyim Emma. Açıyorum. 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 Emma aç artık, herkes seni bekliyor. Tamam be, açtım. Ne? Ne demek ne ya? Her zaman ihtiyaç olacak şeyler işte. Her zaman ihtiyaç olacak şeyler fön makinesi mi? Ya sadece fön makinesi mi Mike? Ona güneş kremi, bakım seti, el kremi. Ya her an elim kurursa? Ya güneşten cildim yanarsa? Allah'ım. Şimdi ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ya. <laughs> Tövbe ya. Mike da dondurma diye kafayı yedi. Aynen. Ama gerçekten yemek getirmedin mi? Yo. Ne olmuş ki? Patrick hadi biraz daha hızlı salla. Tamam ya. Hadi. Ya tamam, elimden bu geliyor, ne yapayım? Elimden bu geliyor derken? Ya Kavo öyle demek istemedim. Kavo öyle demek istemedim. Sen bana ağır mı diyorsun? Kilolu mu diyorsun? Kavo öyle demek istemedim biliyorsun.
Ya öyle dedin işte, düpedüz öyle dedin. Kavo durur musun lütfen? Ya git başımdan. Ne oluyor ya? Kavo lütfen. Bana kilolu dedi. Sallayamıyormuş beni. Ya Kavo lütfen durur musun? Boya lütfen bak bir dakika dinle lütfen ya. Git başımdan. Git. Emma bir gelir misin? Tamamdır geliyorum. Buyur Mike. Ya şey çantamdan telefonumu alıp benim fotoğrafımı çeker misin? Yani ben selfie çekeyim sen de beni sallarsın olur mu? Tamam. Ah ben de sallayayım seni. Tamam biraz hızlı salla Emma. Bekle Mike daha yeni başladım. Tamam Emma hadi biraz daha hızlı. Mike dur yeni başladım diyorum. Emma tamam. Hadi az daha hızlan bak az daha. Mike yeni başladım diyorum. Emma lütfen hadi hızlı. Sen bekle. Bam! <gasps> Emma ne yapıyorsun ya? Of! Oh canıma da değsin. Çok güzel yaptım. Salla hızlı salla. Öf, ben gidiyorum ya. Ya uf! Ayağım nasıl acıyor ya. Delireceğim ya. Zaten kimse dondurma almamış. Gel şu Mike'ı çağır gel. O da etleri falan hazırlasın. Biz de şu ocağın ısı derecesini ayarlayalım. Tamamdır. Mike ne oldu ya? Onu niye alıyorsun lan? Ya hem dondurma almamış kimse. Hem de Emma beni az önce salıncaktan itti. Ne? Gerçekten mi? Ya gülme ya gülme gerçekten ya yeter ya. Tamam geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Yavaş yavaş tabakları falan hazırlayalım. Aynen ya. Ben sarmaları koyayım. Şunları koyayım. Ben de tabakları falan hazırlayayım. Emma sen de salatayı yap. Ben de Vanessa'ya yardım edeyim yani. Lil, ben ne yapayım kızlar? Sen de masayı hazırla yavaştan istersen ya da Emma'ya yardım et. Tamam. Evet iyice yıkadım bunları. Şimdi şu suyu da kapatayım. Geldim Emma. Al sen şu salatayı doğra. Ben de şunu doğrayayım. Bu da burada dursun. Yine alırım. Şöyle. Salatalıklar çok tazeymiş baksana. Evet ya çok güzel duruyor. Dur bir tadına bakayım. Taze mi gerçekten? Mükemmel bir tadı var ya. Gerçekten çok taze ya. Ama sen oruç değil misin? Oruç? Allah! <coughs> Orucum ya. Emma gitmedi. Unutup yediğin için gitmedi. Gerçekten mi? Evet Emma. Evet hadi gitmedi. Al hadi şunları doğru hadi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Okundu. Okundu vallahi okunuyor.
Evet okundu. Herkese afiyet olsun o zaman. Ay haydi bismillah. Yuh Mike. Çatal kullansaydın bari. Vallahi dayanamadım. Dondurma almamışsınız. Baklava almışsınız. Baklava da benim en sevdiğim şeydir. Teşekkürler Emma. Baklavayı sen almışsın. Rica ederim. Afiyet olsun. Başlamadan önce, yani siz başlamadan önce ben başladım çoktan. Bir şey söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim davetimi kabul ettiğiniz için, geldiğiniz için. Afiyet olsun o zaman. Ya benim canım çok sıkıldı. Yemeğimizi de yedik. Hadi gelin o tarafa gidelim. Yani o tarafta oynayacak bir şeyler var en azından. Hadi ben geçiyorum, gelin. Aynen ya, gidelim o tarafa. O tarafta belki bir şeylerle oynarız. Ya ah şuna takıldım. Siz geçin, ben geliyorum. Hav hav hav. Beni de bekleyin. Hah geldim. Aa, ya ben yüzme bilmiyorum. Zıplayamıyorum, yardım edin. Ya Ruby zıpla, bir şey yap. Ya lütfen yardım edin, ben bir şey yapamıyorum. Zıplayamıyorum da suyun içinde. Cupcake koş, bizimkilerini çağır. Tamam. Kavo, Justin, Mike ne olur yardım edin. Ruby suya düştü. Ruby geldim. Ruby iyi misin? Bizi de bekle Kavo. Ruby sakin ol şimdi, bak şu tarafa doğru gelmeye çalış. Mike geç alayım onu. Bekle şey. Bekle Kavo, ben alacağım şimdi onu. Bak Ruby <laughs> bu şeyin üstüne doğru gelmeye çalış. Ben sana oradan elimi uzatacağım. Tamam. Evet aferin sana. Elimi uzatacağım ve oradan zıplamaya çalış, tamam mı? Tamam. Aa, bu hareket ediyor. 1, 2, 3. Hah. Oh be sonunda. Kavo lütfen bırak gideyim. Bak kurudum, onlar orada çok eğleniyorlar. Ben de onlarla eğlenmek istiyorum. Ruby saçmalama, hepimizi yüreğini ağzına getirdin. Lütfen dur yerinde. Kurumadın bile, hem daha bak sırılsıklamsın. Hasta olmanı istemiyorum. Ya sanki hasta olmayacağım. En azından koşmazsın, bir şeyler yapmazsın. Yanımda akıllıca otur. En azından yani kuruyana kadar, anladın mı? İşte ihtiyaç çantası bugünlere lazım ya. Bugünler için lazım ihtiyaç çantası. Gerçekten ihtiyaç çantasıymış yani. Ben biliyordum. Ben biliyordum. Ruby'yi öyle tut. Ruby'cim ben şimdi seni kurutacağım.
Evet, kurudun, gidebilirsin. Değil mi Kavo? Gidebilir. Evet gitsin. Teşekkürler Emma. Sen de teşekkür ederim Mike. Rica ederim. Ne demek? Rica ederim. Son bir şeyler söylemek istiyorum. Sonra da sanırım videoyu burada kapatırım. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. <laughs> Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da yorum yapabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere.